Alevilik nedir? Alevilik, İslam öncesi ve sonrası kültür ve inançları kendine has özellikleriyle bünyesinde toplayan yüksek ahlaki nitelikleri ve insana bakış açısıyla tasavvufi bir nitelik taşıyan İslami bir inanç ve kültür olgusudur. Alevi sözcük olarak Ali'ye bağlı olanlar anlamına gelmektedir. Başlangıçta Alevi sözcüğü Hazreti Ali soyundan gelenler için kullanılıyordu. on dokuzuncu yüzyıldan başlayarak Hazreti Ali'ye bağlı olanlar anlamında kullanılmaya başlandı. Ancak sözcük anlamıyla Aleviliği açıklamak doğru bir yaklaşım olarak değerlendirilemez. Dünyanın pek çok yerinde Ali'ye bağlı olanlar vardır. Bu bağlılık, bizim özellikle üzerinde durduğumuz Anadolu Aleviliğinde diğer bölgelerdeki anlayıştan farklılık göstermektedir. Alevilik, te Ali ve onun soyundan gelenleri, Ehl-i Beyt, iyi sevmek her şeyin üstündedir. Bu sevgi duygusallıktan öte bir inanç biçimi haline almıştır. Alevilik, Orta Asya Türk kültürünün bir takım öğelerinin, özellikle Ehl-i Beyt sevgisi ile bütünleşmesi sonucu oluşan anlayıştır. Alevilik daha ziyade sözlü kültüre dayalı olup eski Türk gelenek ve göreneklerinin canlı bir şekilde yaşatılması sürecinde ortaya çıkar. Kendisini yol, tariki müstakim, doğru yol, güruh-u naci, temiz insanlar topluluğu olarak tanımlar. Alevilik, kendisini daha çok meşrep olarak ifade eden sosyokültürel bir yorum ve yaşayış biçimidir. Günümüzde Alevi kelimesi, İslam öncesi ve sonrası kültür ve inançları uzlaşmacı bir şekilde kendine has özellikleriyle bünyesinde toplayan bir İslami inanç ve kültür olgusudur. Yani Alevilik, taşıdığı yüksek ahlaki nitelik ve insana bakış açısıyla tasavvufi bir nitelik taşımaktadır.